Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size günlük sağlıklı ve pratik kahvaltımı 2 dakikada nasıl hazırlıyorum onu göstereceğim. Genelde hafta sonları geleneksel Türk kahvaltısı yemeyi tercih ediyorum. O yüzden de hafta içleri hafif ve sağlıklı, pratik bir şeyler yapmaya gayret ediyorum. Hadi hep birlikte hazırlık aşamasına geçelim. Öncelikle malzemeleri sayalım. 2 tatlı kaşığı Hindistan cevizi cipsi. Fakat siz bunun yerine rendesini de kullanabilirsiniz. Ben de cips var diye cipsini kullandım. 3-3,5 yemek kaşığı granolamız. Benimki çilekli. Sizdeki neyse ya da yulafla da yapabilirsiniz aynısını. 4 yemek kaşığı da yoğurt. Bunu süzme yoğurt kullanmanız, farklı ev yoğurdu kullanmanız sizin tercihiniz. Benimki normal hazır yoğurt. 4 kaşık yoğurdumuz. 1 adet muz. 1 tatlı kaşığı dolu dolu chia tohumu. 1 tatlı kaşığı kinoa. 3 tane çilek ve 4 tane böğürtlen kullanacağım ben. Fakat siz tercihinize göre meyveleri değiştirebilirsiniz. Kuru meyve de mesela kuru dut ya da kuru erik de buna çok yakışıyor. Hadi başlayalım. Öncelikle shaker'ımın içine yoğurdumu koyacağım. Siz bunu robotla da yapabilirsiniz bu arada. Benim shaker daha rahatıma geliyor açıkçası böyle şeyler için. Yoğurdumuz tamam. Sonrasında muzumuzu dilimleyip içine ekleyelim. Kinoayı unuttum. Kinoayı da ekleyeceğim içine. İşte şimdi çırpabiliriz. Muzlu ve kinoalı yoğurdumuz hazır. Şimdi bunu hemen kasemize döküyorum. Bu arada bana bu kadar porsiyon yetiyor ama siz daha çok yoğurtla da yapabilirsiniz. Sonrasında geldik en sevdiğim kısma, süsleme kısmı. Öncelikle granolamızı serpiştiriyoruz. Sonrasında chiyamızı. Sırada Hindistan cevizi cipsi var. Onu da görebilmeniz için şöyle yapıyorum. En sonda meyve kısmına geldik. Birazcık batıyor tabii haliyle. İşte size sağlıklı ve bir o kadar da doyurucu 2 dakikada yapılan pratik kahvaltı. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.